Popüler kültürün bize dayattığı hayali bir kahraman olan gizli ajan James Bond'u hepimiz biliriz. Ama Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve hatta İkinci Dünya Savaşı yıllarında ülkemiz adına casusluk yapan ve büyük hizmetlerde bulunan İngiliz Kemal'i pek tanımayız. Halbuki bir zamanlar Türkiye'nin en ünlü casusu olarak tanınan, ancak zaman içinde daha niceleri gibi bir köşede unutulmaya terk edilen İngiliz Kemal, maceralarla dolu sıra dışı hayat hikayesiyle daima hatırlanması ve gelecek kuşaklara aktarılması gereken kahramanlarımızdan sadece bir tanesi. İngiliz Kemal, onun casusluk yaptığı dönemde kullandığı takma adıydı. Gerçek ismi Ahmet Esat'tır. bin sekiz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Sarı saçlı, mavi gözlü, hemen ilgi çeken parlak bir çocuktu. Fakat çocukluğu kendi gibi parlak geçmedi. Henüz beş yaşındayken babasını kaybedince dayısı tarafından büyütüldü. Galatasaray Lisesi'nde eğitim gören Ahmet Esat, diğer öğrencilerden farklı olarak yabancı dillere çok büyük ilgi duyuyordu ve bu yüzden yurt dışından edindiği mektup arkadaşlarıyla sürekli yabancı dillerde mektuplaşıyordu. Bundan ötürü daha küçücük bir çocukken bilgi sızdırma şüphesiyle peşine gizli polisler takılmış, hatta bir kez gözaltına bile alınmıştı. Onun için endişelenen ve başını derde sokacağını düşünen dayısı tarafından daha on altı yaşındayken kaçak olarak bir İngiliz gemisine bindirildi. Yolculuğun ikinci gününde yakalanmasına rağmen gemi kaptanına kendini sevdiren Ahmet Esat'a kaptan sahip çıkar ve onu evlatlık gibi himayesi altına alarak İngiltere'ye götürür. Ahmet Esat, İngiltere'de Donanma Koleji'nde eğitim hayatına devam eder ve aynı zamanda profesyonel olarak boksla uğraşır. Bu zaman içerisinde tüm Avrupa'yı dolaşmış, İngilizce, Fransızca, İtalyanca ve Rumca gibi dilleri öğrenerek ana dili gibi konuşur hale gelmişti. yirmi iki yaşına geldiğinde ise takvimler bin dokuz yüz on dört yılını gösteriyordu. Dünyayı kasıp kavuracak olan Birinci Dünya Savaşı başlamıştı. Ahmet Esat, İngiltere'deki bu rahat hayatını bırakarak zor durumda olan vatan topraklarını savunmak için İstanbul'a geri döndü ve Çanakkale cephesinde savaşa katıldı.
Çanakkale Savaşlarından sonra yetenekleri kısa sürede fark edilince o dönemin gizli istihbarat teşkilatı olan Teşkilat-ı Mahsusa'ya katılır. Fevkalade yabancı dil bilgisi, bir Avrupalıdan ayırt edilemeyecek sarı saç ve mavi göz gibi fiziki özellikleri sayesinde teşkilatta önemli görevler üstlenir. Bir süre Lawrence adıyla anılan ünlü İngiliz casusunu takip eder. Onun faaliyetleri hakkında hükümete bilgiler aktarır. Kutulamare'de esir edilen İngiliz General Townshend'ın yanına esir bir İngiliz subayı gibi hapsedilerek ondan gerekli bilgileri almakla görevlendirilir. İstanbul'un İngilizler tarafından işgal edildiği dönemde de İngiliz ordusu boks şampiyonu, boksör Bobby Spiller'ı ringde yere seren Ahmet Esat, düşmanların arasına başarıyla karışmış ve sevilen biri olmuştu. Ancak sonrasında açığa çıktı ve hapsedildi. Türlü işkencelere maruz kalsa da ser verip sır vermedi. Üçüncü kaçma girişiminde hapishanede görevli Hintli Müslüman askerlerin yardımıyla firar etmeyi başardı ve Anadolu'ya geçerek Kuvayi Milliye'ye katıldı. Ahmet Esat artık Kurtuluş Savaşı'nın içindeydi. Sürekli kılık değiştirip düşmanların arasında kah Amerikalı, kah İngiliz kimliğiyle dolaştığı için çevresindekiler ona İngiliz Kemal demeye başlar. bin dokuz yüz on dokuz yılından itibaren Ahmet Esat Bey artık İngiliz Kemal olarak anılmaya başlanacaktır. Amerikalı gazeteci kimliğine bürünerek yaptığı görüşmeler ve edindiği bilgiler sayesinde Anzavur isyanının bastırılmasında büyük katkıları olur. Ardından Ankara'ya çağrılan İngiliz Kemal, Mustafa Kemal Atatürk tarafından Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat Şubesi'nde görevlendirilir. Mustafa Kemal Paşa tarafından İngiliz Kemal'e verilen yeni görev, İzmir'i işgal eden ve taarruz halinde olan Yunan ordusu karargahına girip bilgi toplamaktır. İngiliz Kemal, Amerikalı gazeteci Harry Wiley kimliğine bürünerek İzmir'e geçer. Gelen bu Amerikalı, Yunan subayları tarafından ilgiyle karşılanır. Kısa sürede üst düzey Yunan subaylarıyla samimiyetini arttırır. Hatta onların en gizli toplantılarına dahi katılır hale gelir. Buradan sağladığı tüm bilgileri Genelkurmay'a günü gününe iletir. İstihbarat faaliyetlerini sürdürürken bir ihbar sonucu Yunanlılar tarafından yakalanarak casusluk suçundan mahkemeye çıkarılır. Fakat o bu tutukluluk dönemi esnasında hiçbir şekilde Türkçe konuşmayarak gerçek kimliğini belli etmez. Öyle ki Yunanlı hakimler bile onun Türk değil bir Amerikalı olduğuna kanaat getirmişlerdir.
Bir süre sonra İzmir'deki hapishaneden Yunanistan'a nakledilir ve Atina'ya götürülür. Burada çok sıkıntılı günler geçirmesine rağmen bir süre sonra yine bir yolunu bularak Atina'daki hapishaneden de kaçmayı başarır. Yurda geri döndüğünde artık barış hakimdir. Fakat kendi deyimiyle herkesin gizli saklısını bildiğinden İngiliz Kemal devlet içinde artık çekinilen bir kişi olmuştur. Hakkında türlü türlü dedikodular çıkarırlar. Kimi Vahdettin ve hilafet yanlısı, kimi de onu hanedan üyesi gibi göstermeye çalışır. Bu iftiralar sebebiyle otuz iki yaşında Genelkurmay'daki istihbarat görevinden ayrılır ve İstanbul'da tercümanlık, turizm rehberliği gibi işler yapmaya başlar. Bu arada boks yapmaya da devam eder ve boksu bıraktığı kırk yaşına kadar hafif siklet boks şampiyonluğu unvanını elinde bulundurur. Soyadı kanunu çıkınca da sert yumrukları nedeniyle kendisine Tomruk soyadı verilir. Ancak İkinci Dünya Savaşı patlayınca İngiliz Kemal devlet tarafından tekrar aranan kişi haline gelir. Yıllarca Balkanlarda ve Avrupa ülkelerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbarat görevlisi olarak gizli bilgiler toplar. Ömrünün sonlarına doğru çalışamayan ve büyük sıkıntılar içerisine düşen İngiliz Kemal'e bin dokuz yüz altmış dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kendisi adına özel bir kanun çıkarılarak vatana hizmet tertibinden ötürü aylık bağlanır. yetmiş dört yaşına geldiğinde ise İngiliz Kemal yani Ahmet Esat Tomruk on dört Şubat bin dokuz yüz altmış altı tarihinde vefat eder. Hakkında yirmiden fazla kitap yazılmış, iki de film çekilmiştir. Ayrıca bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası sahibidir.